Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendi eteğimin fermuarı bozulmuştu. Ona yeni bir fermuar geçirmek için makineyi elime aldım ve bunu sizlerle de videoma koymak istedim. Belki tamir edeceğiniz bir kıyafetiniz, makineniz varsa bu işin ne kadar kolay olduğunu sizlere göstermek istedim. Özellikle eteklerimizin fermuar kısmı çabucak patlıyor. Fermuarlar da o arada deforme oluyor. Şimdi ben o eteğimin fermuarını söküp sizlerle yeniden bir fermuar geçirmeye çalışacağım. Öncelikle sökücüm var. Sökücümle bu eteğimin kenarını sökeceğim. Sonra içindeki o eski olan fermuarı çıkartacağım. Birlikte beraber yapalım. Belki size de ilham olur. Terziye gitmekten vazgeçer. Denemek bir şeyi başarmak demektir. Birinde olmazsa kesinlikle ikisinde olur. O yüzden ben böyle bir şeye karar verdim. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Ben <clears throat> gerçekten çok iyiyim. Sizlerin sayesinde güzel yerlere geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Herkesin işini gücünü Rabbim rast getirsin. Bu açılıyordu fermuarım, bozuldu. Bunun yerine ufak bir fermuar geçireceğim. Evde olan bir fermuarımdı. Ben dikişe gitmiştim arkadaşlar. O zaman evimde bulunan bir fermuardan ilham alaraktan eteğimin yerini söktüm. Böylece bu fermuara göre ölçüsünü almam lazım. Ve o yere kadar dikeceğim arkadaşlar. Güzel bir şey olsun, terzi gibi. Ölçüsünü alalım. Burada benim sabunum var. Hepsini yanıma hazırladım. Oraya kadar dikeceğim. Bu zaten burayı dikip düğüm atmazsanız hemen yeniden geri patlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım dikişimize. Çok basit. Şimdi Arkasına eteğimin o fermuarın fazla gelen kısmını dikiyorum arkadaşlar. Buraya bir toplu iğne geçirelim, yer belirtelim ki ne fazla ne eksik olsun. Şimdiki getireceğim fermuar diğerinden kısa arkadaşlar. O yüzden bunu biraz dikip ona göre ayarlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Dikiş makinesinin evde olması da çok iyi bir şey. Ufak tefek şeyleri elde dikene kadar makinemizde güzelce dikiyor. Evet, şimdi toplu iğnemizi çıkartıp buradaki en son kısma düğüm atacağım ki açılmasın fermuarın en alt kısmı kolaylıkla açılabiliyor. Oraya atmadığımız düğümden kaynaklanıyor. Çünkü oranın başı boş olduğunda açılıp gidiyor. Şimdi ben fermuarımı aldım. Evet, güzelce de oldu. Şimdi fermuarımı buraya geçiriyorum. Toplu iğne ile sabitleyeceğim. Bu eteğimi ben severek giyiyordum. Uzun zamandır da giyemedim fermuarı bozuk olduğu için. Sırasını bekliyordu, dikiş sırasını. Böyle toplu iğne ile güzelce yerini yapalım. Ezanı Muhammed okunuyor. Aziz Allah. Ne kadar güzel yerini ayarlarsak o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Her şey elimizde yani. İğne ipliğe bakıyor.
Bir dahaki sefere de bir tane normal 1 metre kumaştan çıkacak bir etek dikmeyi düşünüyorum. Kendi bedenime göre. Herkes kendi bedenine göre de uyarlayabilir. Ama ne zaman çekeceğimi bilmiyorum. İnşallah o da kısmet olur. Şimdi böyle toplu iğneledim. Sabitledim güzelce. Fermuarım biraz ufak ama bu etek zaten bana biraz bol. Kolaylıkla belimden geçeceğine inandığım için. Şimdi bunu makinede sürelim. El teli de alabiliriz kaymaması için ama şu an ben el teli almadan dikişimi yapmaya başladım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Toplu iğneler geldikçe sırayla yavaş yavaş çıkartıyorum. Evet, yerine geldiğimde de ayağını kaldırıp hafiften döndürüyorum. Evet. Biraz daha ileriye gelelim.
Şimdi bir bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, güzelce olmuş. Tavsiye ederim. Hiçbir şey denemeden bilemezdik. Şimdi söktüğüm fermuarım bozuktu, ayrılmıştı. Bu da geçirdiğim fermuar. Ufak ama işimi gördü. Bak böyle. Evet. Eteğim tamir oldu arkadaşlar. Ufak bir ütü bastığımda eteğim eski haline dönecek. Bir de şurada belimin lastiği kopmuştu. Elime almışken bir de onu yapayım arkadaşlar. Şimdi bunun ardından da tel yaparak şeyini yapacağım. Şimdi gelelim, kontrol edelim. Bu fermuarım. Şimdi eteğim fermuarı yerine geldi. Şimdi sıra bu eteğimde arkadaşlar. Bu eteğimin de fermuarı bozuk. Bunu da telleyerek yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.